Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılız bu sabah? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Güzel bir salı sabahındayız tabii ki. Bak, gözümüzü sosyal medyaya açmazsak olmaz. En fazla kullandığımız sosyal medya uygulamalarından biri bence Instagram ve Instagram'ın içinde de herhalde en çok kullandığımız tuşlar veya sekmeler diyeyim. Bence Reels ve DM'ler. Onlar da böyle düşünmüş olacak ki artık bu ikisi için ayrı sekme özelliği gelecek. Yani Instagram'ın arayüzü değişiyor diyebilirim. Daha kolaylıkla Reels'a girebileceksin. Daha kolaylıkla DM atabileceksin. Ha, zaten kaç saniyemizi alıyordu bunlara girmek ama işte o saniyeyi biraz daha düşürmeyi hedefliyorlar ki veya daha fazla kullanımı arttırmak, daha fazla göz önünde tutmak istiyorlar ki böyle bir arayüz değişikliğine gidiyor gibi duruyor. Bakalım ne kadar sürede bu yeni arayüze alışacağız. Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın Dünyası trendlerle devam ediyor. Bu seferki trend 2026 yılına dayanıyor. Aslında seyahatlerimizin şekli değişecekmiş 2026 yılında, böyle daha fazla deneyime dayalı. Yani ben niye şu an buradayım? Son nokta önemli değil de daha gitmeden önce neden orada zaman geçireceğimi bilmem lazım. Duygularım ön planda olacakmış. Yani senin için bir amaç, bir anlam olacak ki o seyahate gidebilesin. Evet, 2026'nın trendi bu. Hatta bunun bir de adı olacakmış. Vacation. Neden buradayımı herhalde bu şekilde mi çevirdiler bilmiyorum. Vacation yapacak mıyız bakalım 2026'da ya da yapacaksak da hangi anlam arayışı bizim ruhumuzla bütünleşecek? Ben merak ediyorum. Şimdi 2026'ya ne kaldı ki? Mesela ocağın başından itibaren mi böyle düşüneceğiz? <laughs> Yoksa yıl ortasına doğru mu bu bilince varacağız? İşte hepsi şu an için benim için bir muamma. Peki ya sen ne düşünüyorsun bu vacation'la ilgili? Spora böyle yaza başlarken mi kendini adayanlardansın yoksa yaz bittikten sonra mı artık tamam kışa doğru giriyoruz ve çok da kilo aldık yazın yedik içtik deyip spora yönelenlerden misin? Bak, Bergüzel Korel'den bir haberim var. Kendisini spora verdiğini söylüyor. Çok yedim, çok hareketsiz kaldım. Öğrenciyken de böyleydim. Hep son noktada harekete geçerdim diyor. Ben bu anlamda örnek alınacak biri değilim. Bence eski sporcu olduğum için salonda çalışmak bana çok zor geliyor diyor. Şimdi kişi kendini bilmeli. Ben de mesela anlayabiliyorum Bergüzel Korel'i. Bazen öyle sıkı çalışıyorsun ki ve o seni bir süre devam ettiriyor. Sonra ipin ucunu kaçıracağın noktaya kadar yiyip içip eğlenebiliyorsun. Sonra bir anda tekrar o klik geliyor ve evet artık spora dönmeliyim diyor ki sanırım Bergüzel Korel'de de böyle olmuş. Peki seni merak ediyorum, yani sen mesela ben bu hayatı daha dengeli yaşıyorum mu diyorsun? Sporumu da yapıyorum, dengeli de besleniyorum ya da ikisini de yapmıyorumcu mu? Hangi noktadasın? Merak ediyorum tabii ki seni.
Doğanay'ın dünyasındasın. Yeni saate beraber adım attık. Tabii ki ilginç konularla hadi gel yeni saat için başlayalım. Seninle birlikte Gümüşhane'ye doğru gideceğiz. İnsanları cuma günü gülümseten bir olay olmuş. Şu şekilde aslında camiden farklı bir anons yapmış bir vatandaşımız. Şöyle diyor, aslında iş makinesi kendisinin kaybolmuş. Biriyle de iş yapmaya gelmiyor. Benim makinemi niye alıyorsunuz komşular, bak tekrar ediyorum, kaynak makinem kaybolmuştur <laughs> diye sitemlerini bildiren bir anonsla camiden böyle bir yayın yapıyor diyebilir miyiz? Benim düşündüğüm şu, yani her isteyen çıkıp oradan böyle bir şey söyleyebilir mi? Umarım vatandaşımızın kaynak makinesi geri gelmiştir. Bu vatandaşımızın kendine has üslubuyla bu şekilde davranması köyde evet eğlenceli görüntülere de belli ki yol açmış gibi görünüyor. O zaman bizden de herkese gülümseten bir salı günü diyelim. Yaşam önerileriyle hadi gel devam edelim. Mutlaka duymuşsundur öz şefkat, kendimize iyi davranalım gibi durumlar değil mi? Peki nasıl davranacağız, nasıl oluyor? İyi bir haber var, bu bizde varoluşsal olarak varmış. Bebekliğimizden beri aslında kendimize öz şefkatli davranırmışız ama herhalde çevresel faktörlerle, yaşanılan o sert durumlarla bu özelliğimizi belki de unutuyoruz ama peki yetişkinlikte bunu nasıl tekrardan hatırlayabiliriz dediğimizde, çünkü bu kendi kırılgan yapımızla belki de biraz barışmamız lazım. Yani yaşamın da doğal bir parçası olduğunu kabul ederek belki de en başta başlamak lazım. Pratiklerinden gel sana birazcık bahsedeyim. Farkındalıklı nefesler alarak varoluşumuzun en temel işareti olan nefesi pratikleyebiliriz. Yani doğru nefes almak bütün beden ritmini en başta değiştiriyor. Şefkatli içsel konuşmalar kendinle yapabilirsin. Benim psikoloğum da söylüyor bana. <laughs> Yani bazen gerçekten aynanın karşısında kendi kendine konuşman seni yine olası durumlara hazırlıyor. Yani delirmedik arkadaşlar. Yin yoga pratikleri yapabilirsin. Bedenini uzun süreli esneme pozlarında tutarak daha derin bir gevşeme sağlarsın böylelikle bedeninle ilgili. Çocuk yanını kucaklayabilirsin çünkü en kırılgan yanımız tabii ki çocuklukta aldığımız darbelerden dolayı o yanımız. Belki de oraya biraz daha bakmak lazım. Kendine temas etmek, beden farkındalığını arttırmak ve kendi kendine iyi gelen şeyleri geliştirmek aslında öz şefkati kendimize nasıl gösterebilirizin ipuçları. Doğanay'ın dünyasında olduğu kadar astrolojiye zaman geldi. Şöyle şarkı arasında baktım ki evet güzel zamanlardayız. Bak bugün 14 Ekim'le ilgili şöyle söylüyor. Venüs'ümüz Terazi burcuna doğru giriyormuş. Bu bize neler sağlıyor biliyor musun? İlişkilerde uyum, denge arayışı ön plana çıkacakmış. Biraz daha senin estetik ve zarafet duyguların artarken ilişkilerde de daha hoşgörülü Daha işbirlikçi olacakmışsın, yani daha yapıcısın ama şöyle bir parantez açılıyor. Biraz çaba göstermen gerekebilir. Yani bunlar kendiliğinden olmayacak fakat sen birazcık çaba gösterirsen ilişkilerin çok daha yoluna girecek. Belki şu an bir sorun yaşıyorsun ama çözmen için o gün bugün ben değerlendir derim. Çünkü ben değerlendireceğim mesela. Doğanay'ın dünyası da olduğu kadar astrolojiyle, gökyüzüyle birlikte de senin yanında.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.